Bir yeni bilgi, bir sıcak gelişme için İzmir'e gitmemiz gerekiyor. Urla'da orman yangını çıktı. Yangın sebebiyle Zeytinliköy ve Çiftlikevler siteleri tahliye edildi. Son durumu canlı bağlantıyla alacağız. Merih Ak o noktadan karşımızda. Merih, arkanda yoğun duman görüyoruz ve rüzgarı da görebiliyoruz. Ee, sen orada hissediyorsun. Nedir notlar?
Aslında yanan alanın içerisindeyiz. Yani bu etrafımızda herhangi bir tehlike yok ama duman, yoğun duman ve yanmış alanın yoğun sıcaklığı gerçekten burada bulunanlara, çalışanlara çok zor anlar yaşatıyor. Yangın az on bir kırk beş sıralarında başladı. Çeşmealtı'ndan ki Urla Çeşmealtı bizim bulunduğumuz Özbey'e yaklaşık yedi sekiz kilometre mesafede bir nokta. İşte ondan sonra çok hızlı esen, kuvvetli esen, ortalama hızı otuz otuz beş kilometre olan bir rüzgardan bahsediyorum. Anlık hızı ise yetmiş beş kilometreye kadar çıktı. İşte o e, rüzgarla birlikte ki şu anda kameraman arkadaşım Burak Uygun size gösteriyor nasıl yoğun bir şekilde e, rüzgarın olduğunu ve gördüğünüz gibi bir Çinok e, geliyor. E, Orman Bakanlığı'nın kiraladığı helikopterlerden bir tanesi. O da yangına müdahale edip o yanan yerlere su atarak söndürmeye çalışıyor. İşte rüzgarın da etkisiyle yangın çok hızlı bir şekilde ilerlemeye başladı ki bu son iki gündür Urla'da bunu yaşıyoruz. Dün de buna benzer bir yangın yaşamış, yaşamıştık ki iki yüz hektarlık bir alanın etkilendiğini belirtebiliriz. Bugün de o kuvvetli rüzgarla birlikte yangın atlaya atlaya çok hızlı bir şekilde ilerlemeye başladı. Tehdit altında iki site vardı. Bu siteler yetkililer jandarma ekipleri tarafından hızlı bir müdahaleyle boşaltıldı. yüz yirmi ev tahliye edildi. Yine burada bulunan çok sayıda vatandaşın da bu bölgeden uzaklaşması sağlandı. Ancak burada çeşitli küçük işletmeler var. Yangının da o bölgeye doğru yürüdüğünü, o bölgeye doğru gittiğini söyleyebiliriz. Şu anda Orman Bölge Müdürlüğü'nün verdiği bilgiler doğrultusunda dokuz uçak, dokuz helikopter havadan yangını kontrol altına almak için yoğun bir çaba içerisine girişmiş durumdalar. Görüyorsunuz deniz aslında çok yakın ama e, denizden suyu alıp buraya gelmeleri, müdahale etmeleri ve bir taraftan o havada rüzgar daha da e, yüksek ve baktığımızda e, o rüzgarla mücadele ederek ki helikopter ve uçakların belirli alanlarda uçması oldukça riskli olduğu için ona göre manevralarını yapıyorlar ve ona göre söndürme çalışmalarına katılıyorlar. Sadece Orman Bölge Müdürlüğü değil, baktığımızda İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleri, çok sayıda arazöz ki ilçe belediyeden gelen arazözler de yangın söndürme faaliyetlerine destek veriyorlar ve yangınları söndürülmesine yönelik çalışmalar yapılıyor. Bazı evlerin yangından hasar gördüğüne ilişkin bilgiler var. Şimdi kameraman arkadaşım Burak Uygun'un gösterdiği noktaya bakın, orası Olduğu için fazla gözükmese de cayır cayır yanıyor ve o bölgede karadan ekipler var. Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri var ve onlar da oradaki yangını söndürmek için yoğun bir mücadele içerisinde bir anlamda alevlerle göğüs göğüse mücadele ediyorlar. Anımsatma yapmak gerekirse dün yine öğle saatlerinde Urla'nın Yağcılar ilçesinde hemen bizim bulunduğumuz noktanın ters istikametinde bir orman yangını çıkmış, sabaha karşı kontrol altına alınmıştı ve o yangında kuvvetli rüzgar nedeniyle çok geniş bir alana yayılmıştı. Aynı şekilde bu yangında yine kuvvetli rüzgar nedeniyle çok geniş bir alanda etkili olduğunu söyleyebiliriz. Bir tarafta ormanlık alanlar yandı. Yine gördüğünüz gibi bizim bulunduğumuz yer daha çok bahçe tarzı yerler, makilik alanların olduğu ve zeytinlik alanların olduğu noktalar ki çok sayıda tarım alanında bu yangında hasar gördüğünü belirtmemizde yarar var. Rüzgar sürecek, bu yüzden de ilerleyen saatlerde de yangının mücadele söndürme çalışmalarının bu aşamada kısıtlı da olsa devam edeceğini söyleyebiliriz. Evet, başladı. Bir kaynaktan bahsediliyor. Bir evde tamirat yapılırken yapılan bir kaynaktan sıçrayan e, kıvılcımın ilk önce çeşme altında bir sokakta otları tutuşturduğu, otlardan da ormana sıçradığı ve ormandan da işte böyle bir felakete neden olduğu iddiaları var. Tabii bununla ilgili olay yeri inceleme ekipleri, jandarma ekipleri çalışmalarını sürdürüyor. Bakın arkamda görüyorsunuz nasıl birdenbire o bölge yanmaya başladı. Gerçekten o rüzgar metrelerce, hatta hemen sol tarafımız da yanmaya başladı. Burak, orayı da göster istersen. O bölgede de bakın ağaçlar hemen tutuşmaya başladılar ve işte bulunduğumuz bölgede yangın atlaya atlaya büyük hasarlar vererek buradan çıkıyor. Sağ taraf daha da şiddetlendi. Gördüğünüz gibi bu bölge istikametinde de baktığımızda ileride işletmeler var. İşte o işletmenin etrafında da özellikle Orman Genel Müdürlüğü'ne bağlı yer ekipleri, aynı zamanda yine baktığımızda itfaiye ekipleri önlem almış durumdalar ve o bölgelerde işletmelerin zarar görmemesi, evlerin zarar görmemesi ve tarım alanlarının zarar görmemesi için büyük bir mücadele içerisine girişmiş durumdalar. Çinoklar var, her taraftan e, helikopterler özellikle bulunduğumuz yerin hemen arka noktasındaki tepenin arkasına gelip orada yangın söndürme faaliyetlerine katılıyorlar ki o bölgede de yoğun bir alevin olduğunu söyleyebiliriz. Evet, toparlayacak olursak Urla'da saat on bir kırk beş sıralarında başlayan E, ottan çıktı, e, sokakta bir, caddede bir ottan çıktı ve kıvılcımdan kaynaklı bir yangından bahsediliyor. Tabii ki daha bu iddia. Ormana sıçradı. Çok geniş bir alanda etkisini sürdürüyor. iki yüz, e, düzeltiyorum, yüz yirmiye yakın ev boşaltıldı, tahliye edildi. Buradan da şu anda işletmelere doğru yangın ilerlediğini söyleyelim ve orada İzmir İtfaiyesi Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri önlem aldı. Ee, bir taraftan da hava unsurları, Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı hava unsurları yangını söndürmek için büyük mücadele içerisinde ama tek handikap gördüğünüz rüzgar.